Herkese merhaba. Bugün sizi bambaşka bir dünyaya, evrenin henüz formunu bulmadığı o ilk andan başlayıp tanrıların, ruhların ve insanların yerli yerine oturduğu müthiş bir kozmosa uzanan bir yolculuğa davet ediyorum. Çin mitolojisinin o zengin ve büyüleyici dünyasına birlikte dalacağız. Kaosun nasıl ilmek ilmek işlenip düzene dönüştüğünü göreceğiz ve inanın bana bu binlerce yıllık hikayelerin günümüzdeki filmlerden tutun da en sevdiğiniz oyunlara kadar hayatımıza nasıl sızdığına çok şaşıracaksınız.
Peki bu serüvende rotamız ne olacak? Şöyle hızlıca bir bakalım. İlk durağımız her şeyin başlangıcı, o gizemli kozmik yumurta. Oradan evrenin üç katmanlı yapısına, yani göğe, yere ve yer altına geçeceğiz. Sonra bu alemleri kimlerin doldurduğuna, yani tanrılara, ölümsüzlere ve ruhlara bir göz atacağız. Ardından bu kozmik denge altüst olduğunda neler yaşandığını anlatan nefes kesici bir hikayeye dalacağız. Ve en sonunda da tüm bu kadim masalların günümüzde, hatta uzay programlarında bile nasıl capcanlı yaşadığını göreceğiz. Hazırsanız kemerleri bağlayın, başlıyoruz.
Yolculuğumuza en dipten, en temelden başlıyoruz. Göklerin ve yerin henüz birbirinden ayrılmadığı, zamanın bile akmadığı o ilk ana, genellikle batıda yanlış anlaşılan bir kavrama gidiyoruz.
Şimdi kaos kelimesini duyunca aklınıza ne geliyor? Muhtemelen kargaşa, yıkım, düzensizlik değil mi? İşte Çin mitolojisindeki Hondun kavramı bunun tam tersi. Yıkıcı bir boşluk değil, aksine her şeyin mümkün olduğu, yaratıcı potansiyelle dolu bir bütünlük. Bunu içinde her türlü malzemenin bulunduğu ama henüz hiçbir yemeğin pişirilmediği dev bir kozmik çorba gibi düşünebilirsiniz. Her şey bir arada, formsuz ama yaratılmaya hazır. İşte bu, içinde Yuan Qi denilen o başlangıç enerjisini barındıran doğurgan bir bütünlük hali.
Ve bu potansiyel dolu kozmik yumurtanın içinde tam 18 bin yıl boyunca uyuyan devasa bir varlık, Pangu, gözlerini açar. Uyanır uyanmaz yaptığı ilk iş içinde bulunduğu bu yumurtayı dev baltasıyla kırmak olur. İşte o an evrenin ilk Big Bang'i, ilk büyük ayrışması yaşanır. Yumurtanın hafif, saf, aydınlık kısımları yukarı yükselir ve gökyüzünü, yani yangı oluşturur. Ağır, bulanık, karanlık kısımları ise aşağı çöker ve yeryüzünü, yani yini meydana getirir. Ama Pangu'nun görevi bitmemiştir. O ölürken bedeni evrenin ta kendisi olur. Nefesi rüzgar ve bulutlara, sesi gök gürültüsüne, sol gözü pırıl pırıl güneşe, sağ gözü gümüş rengi aya, kanı nehirlere ve damarları yollara dönüşür. Yani Pangu'nun ölümü bir son değil, dünyanın başlangıcıdır.
Pangu'nun fedakarlığı ile dünya şekillendi. Peki ama nasıl bir dünya bu? Öyle tek katmanlı basit bir yer değil. Çin düşüncesine göre kozmos adeta çok katlı bir yapı gibi birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan üç temel bölümden oluşuyor.
Bu yapının en tepesinde Tian yani göksel cennet var. Tanrıların, ölümsüzlerin ve ilahi varlıkların mekanı. Ortada işte burası bizim sahamız Renjian yani insanların dünyası. Ve en altta da Diyu yani yeraltı dünyası bulunuyor. Ama sakın bunları birbirinden tamamen kopuk, ayrı dünyalar olarak düşünmeyin. Aksine bu üç katman arasında sürekli bir geçiş, bir iletişim ve bir denge var. Gökte alınan kararlar yeri, yerde yaşananlar ise yeraltını etkiliyor. Her şey birbirine bağlı. Burası işin en ilginç kısımlarından biri bence. Göksel alem yani Tian adeta dev bir imparatorluk sarayı gibi yönetiliyor. Başında Yeşim İmparator var ve sayısız bakan, memur tanrı ona hizmet ediyor. Tıpkı dünyadaki Çin İmparatorluk Sarayı'nın gökyüzündeki bir yansıması gibi. Yeraltı dünyası yani Diyu ise batıdaki cehennem kavramından tamamen farklı. Burası sonsuz bir azap yeri değil, daha çok bir mahkeme ve arınma merkezi gibi. Ruhlar burada 10 kral tarafından yargılanır, hayatları boyunca yaptıkları tartılır ve bir sonraki hayatlarına yani reenkarnasyona hazırlanmak için arındırılırlar. Yani amaç ceza değil, döngünün devam etmesi.
Tamam, alemlerin yapısını anladık. Peki bu alemlerin sakinleri kimler? Ve daha da önemlisi bu koskoca evrenin çarkları nasıl dönüyor? Her şey neyle dengede duruyor? İşte şimdi bu soruların kalbine iniyoruz.
Yin ve Yang sembolünü muhtemelen daha önce görmüşsünüzdür. Ama bu sadece o siyah beyaz sembolden çok daha fazlası. Bu evrenin adeta işletim sistemi. Bunlar iyi ve kötü değil. Gece ve gündüz, soğuk ve sıcak, dişil ve eril gibi birbirini tamamlayan zıt güçler. Biri olmadan diğeri anlamsız, gökyüzü yani Tian saf yang enerjisiyle doluyken yeraltı Diyu yin enerjisini temsil eder. Bizim dünyamız, insanlar alemi ise bu iki enerjinin buluştuğu, dans ettiği, sürekli bir denge aradığı yerdir.
Şimdi bu kozmosun sakinlerine bakalım. Üç ana kategori var diyebiliriz. En tepede doğa güçlerinin kişileştirilmiş hali olan Shen, yani tanrılar var. Gök gürültüsü tanrısı, sarı nehirin ruhu gibi. Sonra Xianlar var ki bunlar benim favorilerim. Çünkü onlar sonradan olma ölümsüzler. Yani bir zamanlar bizim gibi ölümlü insanlarken yıllar süren ruhsal ve fiziksel disiplinle, meditasyonla kendilerini aşarak ölümsüzlüğü kazanmış varlıklar. Ve bir de Gui var. Onlar da bu dünyadan ayrılırken huzur bulamamış, yarım kalmış bir işleri yüzünden dünyayla bağları kopmamış ruhlar.
Her şeyin temelinde denge var dedik, yin ve yangın dansı dedik. Peki ya o hassas terazi bir anda bozulursa? O denge alt üst olursa ne olur? İşte şimdi anlatacağım hikaye tam da bu sorunun tüyler ürperten bir cevabı.
Gözlerinizi bir an için kapatın ve hayal edin. Gökyüzünde tek bir güneş değil, tam 10 tane güneş var. Bunlar öyle sıradan ateş topları da değil. Her biri üç ayaklı altın bir karga formunda olan efsanevi Fusong ağacının dallarında yaşayan 10 ilahi kardeş. Ve aralarında kutsal bir anlaşma var. Her gün sırayla sadece biri gökyüzüne çıkıp dünyayı ısıtacak ve aydınlatacak. Ama bir gün bu 10 kardeş can sıkıntısından olacak, neden hep tek tek çıkıyoruz ki, hadi bugün hep birlikte gökyüzünde bir parti verelim diye düşünerek anlaşmayı bozdular. Ve 10 tanesi birden gökyüzünde parladığında olan oldu. Bu bir lütuf değil, korkunç bir felaketti. Yeryüzü adeta bir fırına döndü. Nehirler buharlaştı, topraklar çatladı, ekinler anında küle döndü ve insanlar çaresizlik içinde kaçışmaya başladı. Tam insanlık yok olmak üzereyken sahneye bir kahraman çıktı. İlahi okçu Hou Yi. Tanrıların ona verdiği sihirli yay ve oklarla yüksek bir dağın zirvesine tırmandı. Yayını gerdi ve vın! İlk ok hedefini buldu. Bir çığlıkla birlikte güneşlerden biri ateş topu gibi yeryüzüne düştü. Sonra ikincisi, üçüncüsü. Hou Yi bunu tam 9 kez tekrarladı ve gökyüzünde dünyaya hayat vermesi için sadece bir tane güneş bıraktı. O gün Hou Yi sadece dünyayı kurtarmadı. Aşırı yang enerjisini dizginleyerek evrenin o hassas dengesini yeniden kurdu. Pekala, tanrılar, devler, kozmik savaşlar derken bu büyük resmin içinde biz insanlar neredeyiz? Bizim hikayemiz ne? Kaderimiz, aşklarımız, ölümlü hayatımızın sınırlarını aşma arzumuz bu devasa kozmolojinin neresinde yer alıyor?
İşte size çok güzel, çok romantik bir konsept, kaderin kırmızı ipliği. İnanışa göre aşk ve evlilik tanrısı Yulao, birbirlerine ruh eşi olarak yazılmış iki insanın ayak bileklerine doğum anlarında görünmez kırmızı bir iplik bağlar. Hayat sizi dünyanın farklı uçlarına savurabilir, aranıza yıllar, engeller girebilir, o iplik uzayabilir, hatta karmakarışık bir düğüm olabilir. Ama asla, asla kopmaz ve eninde sonunda o iki insanı bir araya getirir. Ne kadar güzel değil mi?
Peki ya kaderi sadece kabullenmek değil de onu aşmak, ölümsüzlük sınırını geçmek isterseniz? İşte bu da ölümsüzlük arayışı, yani bir Xian olma hedefi. Ama böyle ölümsüzlük iksirini içtim, oldu bitti gibi bir şey değil. Bu yıllar süren bir kendini adama, meditasyon, doğru beslenme, nefes teknikleri ve doğayla tam bir uyum içinde yaşama yolculuğu. Tabii yolunuz düşerse Batı Kraliçesi Sivangumu'nun bahçesinden efsanevi bir ölümsüzlük şeftalisi kapmak da işleri epey hızlandırabilir, orası ayrı. Bütün bunlar size binlerce yıl öncesinin masalları gibi gelebilir. Ama inanın bana yanılıyorsunuz. Bu hikayeler hiç de tozlu raflarda durmuyor. Aslında farkında olmasak bile popüler kültürde sürekli karşımıza çıkıyorlar. Gelin şimdi bu antik mirasın günümüzdeki capcanlı izlerini sürelim.
Bu mitlerin DNA'sı milattan önce yazılmış Shanghai Jing gibi inanılmaz metinlerden başlıyor. Düşünün, canavarların ve büyülü yerlerin bir ansiklopedisi gibi bir şey. Sonra bu DNA 16. yüzyılda yazılan Batı'ya Yolculuk gibi dev bir eserde ete kemiğe bürünüyor ve milyonların kalbini kazanıyor. Ve o günden bugüne bu miras sürekli kendini yenileyerek modern dünyaya, filmlere, oyunlara ve hatta bilime ilham vererek ulaşıyor.
Mesela Maymun Kral Sun Wukong'u tanımayan kaldı mı? O asi, güçlü, komik ve ölümsüz karakter. Bugün oyunlarda, filmlerde, animasyonlarda her yerde bir süperstar. Ya da şu an çok popüler olan o fantastik Çin dizileri yani Xianxia türü. İşte onların hepsi o ölümsüz olma arayışından, Xian olma idealinden besleniyor. Ama bence en inanılmazı şu. Çin, ayın karanlık yüzüne bir keşif aracı indirdiğinde ona Ay Tanrıçası Chang'e'nin adını verdi. O aracın yüzeyde gezen küçük robotunun adı neydi biliyor musunuz? Tanrıçanın sadık yoldaşı olan Yeşim Tavşanı yani Yutu. Mitler gerçek anlamda gökyüzüne ulaştı, daha ne olsun?
Yani dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Denge. Pangu'nun kaosun içinden düzeni yaratması, Hou Yi'nin 10 güneşten 9'unu yok edip dengeyi sağlaması hep aynı temel mesaj. Belki de bu kadim hikayelerin bize binlerce yıldır fısıldadığı en büyük sır bu. Bu da aklımıza o son, o büyük soruyu getiriyor. Eğer bütün evren kaos ve düzen arasındaki bu hassas dans üzerine kuruluysa, bizler kendi hayatlarımızın karmaşası içinde o dansın ritmini nasıl bulabilir, o dengeyi nasıl koruyabiliriz? Üzerine düşünmeye gerçekten değer. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.